Şey ekledim de gel gelemiyor gruba, neden?
Dur be, geliyorum ben.
Çağıramıyorum gruba.
Dur bakayım, bana bir link geldi. Şunu bir izle. Ya bir şarkı yazılmış. <laughs> Ya bir ara Instagram'da bir çocuk vardı. Ben onunla... Peki. Şarkı sözü, beste yazarı. Ah be, buradan like atamıyorum işte, ben oturumu açmıyorum buradan ya. Lan dur, başladı mı? Şarkımız da senin için sevgiler, senin için seviliyorsun. Başarılar her daim sizinle olsun. İnşallah adam gibi adam kardeşim desem az kalır çünkü sen ne güzel kardeşim diyorsun. Mutlu ol, umarım beğenirsin. Hadi bakalım bir dinleyelim neymiş. Galiba chatte dinleyenler vardı ha yaz. Lan No üçe nerede gittik ya? <clears throat> Bunu, bunu niye koydu ya? Bak. Şarkımız Ersin Yekin ailesi ve ta- takipçilerine hediye ediyorum demiş. Bakın arkadaşlar, dinlemeniz lazım.
Ersin Yekin, Ersin Yekin ne güzel başlamış. YouTube'da yine bir star doğdu, işte bu oyunla. Ersin Yekin geldi aramıza, hoş geldin kardeşim. Kardeşin de işine bayılıyoruz, değil mi gençler? Ersin Yekin ne güzel bir adamsın sen be kardeşim. Ersin Yekin, Ersin Yekin, kalbi güzel adam. Ersin Yekin, Ersin Yekin, Ersin
Oğlum şu an kendimi ölmüş gibi hissettim. <laughs> Allah, ardından yazılan bir şarkı olabilir mi? <laughs> Ya da hazırlandı da yanlışlıkla mı paylaşıldı?
Yekin'sin sen. Gözlerinde var bir umut, bizleri sevindiren. Yüreğinde var bir iyilik, iyi ki varsın Ersin.
Bu güzel şarkımda benden sana hediye olsun kardeşim. Seni de tanıdığıma çok mutluyum. Senin adın Ersin Yekin. İyi ki tanıdım, iyi ki izledim, iyi ki keşfettim seni. İyi ki varsın, iyi ki varsın güzel kardeşim. Ersin'im, güzel kardeşim, sana gelsin bu şarkı. Çok uzun zaman olmadı ama sen ne güzel bir adamsın.
Yayın giriş müziği. <laughs>
İyi ki tanıdım, iyi ki
Bir ajan seç.
Aha.
varsın hayatımızda.
Hadi.
Çok uzun zaman olmadı ama iyi ki tanıdım seni. Ne güzel bir adam, kalbi hoş, yüreği hoşsun. Kardeşim desin sen yine bize ne güzel söylüyorsun. Karşımda sene, ah yine bize ne güzel söylüyorsun. Bu şarkımızda Ersin Yekin'e hediyesi olsun.
Yansımam burada.
Bu şarkımızda yüzünde ufacık bir tebessüm eder inşallah.
Rica ediyorum tatlım, öldürün şunu.
Ersin Yekin, Ersin Yekin, iyi ki varsın sen. Ersin Yekin. Biliyorum çok Ersin Yekin dedim ama bu şarkımız da sana gelsin güzel yürekli insan. Güzel yüreğine dokunduk bizler takipçin olarak. Ersin Yekin, iyi ki varsın, iyi ki tanıdık seni. Evet sevgili Ersin Yekin, bu güzel şarkımız da senin için gelsin. İyi ki varsın. Allah başarılarının devamını getirsin inşallah.
Vay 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 vay. Kardeşim benim, ağzına sağlık. Neymiş kanalın adı? Şarkı sözü, beste yazarı.
Spike yerleştirildi.
Ben like atamıyorum. Benim yerime atabilirsiniz arkadaşlar. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim benim. Şimdi yargı zamanı. <laughs> Aynen, utandırdı biraz beni. Çok teşekkür ederim düşünceler için ya.